Sözleşmeli personelin kamuya, kamuda e, kadro verilmesi meselesini çözdük.
Sayın Bakanım konuşma yapıyor, ben size bağlayacağım.
E, onun şimdi işte herhangi bir yerde eksik kalmasın diye önümüzdeki hafta onun çalışmalarını yapıyoruz.
Konuşma yapıyor şu an.
Bize gelen çeşitli kamu kuruluşlarından gelen talepleri inceliyoruz. O kapsama giren bütün sözleşmeli personeli kadroya alıyoruz. Onu zaten açıkladım. Yaklaşık yaklaşık beş yüz elli bin kişi veya altı yüz bine de yaklaşabilir. Onların hepsini kadroya alıyoruz. Bunların içerisinde şu anda öğretmenleri açıkladık. Onlar kadroya geçtiler. Ee, işte sözleşmeli hemşireler var, sağlık personeli var, imamlar var, din görevliler var. Bunların hepsi kadroya aldık onları. Ama e, çeşitli kurumlarda daha az sayıda adı bilinmeyen işte bilişim personeli var sözleşmeli, onları alıyoruz. Çok sayıda e, altı yüz bine yaklaşacak bir kadro tahsisi yapıyoruz. O, o çalışmamızı bu hafta meclise göndereceğiz. Onlarla ilgili de